Eğitim Nerede T V'den hepinize mutlu günler. yirmi iki Şubat'ın eğitim gündemiyle karşınızdayız. Dershaneler için son söz Başbakan'ın. Uzun zamandır kapatılıp kapatılmayacağı tartışılan dershanelerle ilgili araştırma yapmak için kurulan komisyon çalışmalarını tamamladı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin başkanlığında kurulan komisyon, dershanelerin kapatılması süreciyle ilgili araştırmayı rapor haline getirdi. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı ve AK Parti Genel Başkan Yardımcıları tarafından Başbakan'a sunulan raporda ilgili kararın ne zaman sonuçlanacağı ile ilgili bir açıklama yapılmadı. Fatih Projesi'nde ayrımcılık iddiası. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Fatih Projesi kapsamında dağıtılan tabletlerle ilgili ortaya atılan iddia tartışma yarattı. Eğitimde teknoloji devrimi olarak adlandırılan Fatih Projesi kapsamında Ordu'da dağıtılan bin otuz bir tabletin beş yüz yetmiş beş adetinin İmam Hatip okullarına dağıtılması ayrımcılık yapıldığı iddiasına neden oldu. Yurtkur'dan öğrencilere internet müjdesi. Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı yurtlarda kalan öğrencilere internet ücretsiz olacak. Yurtkur Genel Müdürü Hasan Albayrak, Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı arasında imzalanan protokolle bundan sonra öğrenciler için yurtlarda ücretsiz internet hizmeti sağlayacaklarının müjdesini verdi.